Evet arkadaşlar, bugün çok farklı bir konsept var. Ee, bugün dışarıdayız. Atölyeden farklı bir yerde. Bugün e, gündelik olarak yolda çoğunlukla gördüğümüz arabaların hakkında bir konuşma yapacağız. Tecrübeye dayalı bir konuşma olacak ve bununla alakalı da sizi bilgilendirmiş olacağız. Biraz farklı bir tarz olacak dediğim gibi. Herkes beğenmeyebilir ama kanala farklı şeyler de lazım. Ondan dolayı böyle bir karar aldık. İyi seyirler. Ubey'den başlayalım. Ubey'in mesela senin şu an kullanmış olduğun arabaları bana saysana. Aklına gelen. Yolda çoğunlukla herkesin gördüğü arabalar örnek.
Çoğunlukla. Megane bir beş dizel.
Megane ne?
Hem ikon paket hem taç paket.
Megane kaç?
Megane dört. Ama şöyle, Megane dört ikon paketi kullandığım bir iki T C idi.
Tamam.
Ee, taç paket kullandığım bir beş dizeldi.
Hı.
Başka yolda görebileceğin Jetta, kendi sahip olduğum araba Jetta çok kullanıyoruz.
Megane'dan başlayalım. Megane'ın motoru diyelim. Megane'ın Megane'ın yol tutuşu.
Megane'ın motoru.
Megane'ın konforu.
He, öyle mi gidelim?
Megane'ın yakıt tüketimi, Megane'ın bakımı, işte satışı. Bütün yönleriyle ele alalım yani. Bir kullanıcı araba nasıl hitap ediyor mesela?
Okey, tamam. Şöyle şimdi Megane'dan başlayacak olursak.
Megane'ın ilk neyinden başla? Tasarım. Gayet güzel.
Şimdi tasarımına aynen başlarsak. Tasarımı bence çok yakışıklı bir tasarıma sahip. Özellikle hani taş paketi de güzel de ikon paket daha da bir hoş. Neden? Birincisi L E D farlar geliyor. İç, içteki iç dizayn değişiyor.
Aynen.
Dışta jant değişiyor. on yedi inç jant geliyor. Çok ga-, gayet tatlı bir jantı var bence. Sonra içine gelirsek yani Apple CarPlay var. Bence olmaz, olmazsa olmaz bir özelliklerden biri.
Gayet güzel bir özellik.
Ee, ambiyans var. Çok farklıdır ki Renault'da ambiyans aydınlatma var.
İçinde mi?
İçinde var. Dört renk, dört renk ambiyans aydınlatma var.
Mercedesler gibi.
Evet. Ki gayet de güzel bir ambiyans var. Renk ışığını ayarlayabiliyor, rengini ayarlayabiliyorsun. Başka koltukta masaj var. En güzel özelliklerden biri. Masaj var yani. Renault C segmenti bir araba.
Renault gibi bir arabada ama
Masaj var abi yani. Mükemmel bir özellik. Hani belki bazı kullanıcıların pek umursayacağı bir şey olmayabilir ama uzun yol giden şoförler için, benim gibi biraz yol yapan insanlar için çok güzel bir özellik.
farklı bir özellik olmuş.
Yani iç ve dıştan söyleyebileceğim bunlar var. Zaten Megane'ı günümüzde herkes biliyor artık. Kesinlikle de bir sürmüştür. Yani kiralayıp da sürmüşlerdir. Sürülen bir araba, bilinen bir araba. Motoruna girersek, bana kalırsa bir beş dizel çok güzel bir motor. Neden? Ha, performanslı mı? Çok performanslı değil. Yani teferruatlı bir motor. Sonuçta hani bir beş D C I alıyorsun. altı ileri tam otomatik şanzıman gelirken bir beş Blue D C I alırsan yedi ileri çift kavrama bir şanzıman geliyor. Ben tercih olarak bir beş Blue D C I yani yedi ileri çift kavrama olanı alırım. Onun da beş beygiri daha yüksek tabi. beş beygir. Öyle değil mi yani? beş beygir de beş beygir şimdi.
Kaç beygir oluyor toplamda?
yüz on beş beygir araba. Blue D C I'ler ama. Onlar güzel. Motoru çok uzun kilometre giden bir motor benim için. Şimdi ustam tabii sen daha iyi bilirsin elbette. Ama <laughs> Kullanan insanlar için bence güzel bir motora sahip. Ki sen de bindin yani. Zamanında benle beraber bindin bir beş dizele.
Arabanın
Bizim bildiğimiz, bizim bindiğimiz bir beş dizel iyi değildi ama.
araba şirket spekti. Araba şirket arabasıydı.
Evet, şirket.
O yüzden ondan dolayı biraz malzeme yorgunluğu vardı arabada yani yol tutuşu olsun, fren mesafesi olsun. Biraz arabayı hor kullanmışlar. Ha, arabayı onun üzerinden değerlendirmiyoruz tabii ki de. Genel olarak değerlendireceğiz. Sen şimdi o arabayı sürdün. O arabanın iyi kötü bir fren mesafesini biliyorsun. Nasıl fren mesafesi?
Yani gene de dediğim gibi baştan şey yapacağız. O bizim sürdüğümüzden ayrı konuşacağım çünkü. Ee, fren mesafesi güzel ya, güzel. Çünkü dört tane disk var. Arkalar kampana değil. Birincisi güzel bir özelliktir.
Egea'larda kampana.
Egea'larda kampana geliyor. Şu an önümde de görüyorum yani bayağı kampana. Kampana değil.
Urban, urban olsa bile herhalde aynı aynı urbanlar da.
Am kampana geliyor ki urban olsa bile arkalar benim bildiğim kadarıyla şey, mesela şey değil. Çelik jant gelmiyor. Jant kapağı var. Urban pakette bak. Jant kapağı var. İyi bak görürsün. Jant kapağı.
O kapak mı lan?
Kapak o.
Değil mi söylüyorum?
Evet. Kapak olduğunu biliyorum.
Allah Allah.
Yani urban alıyorsun.
Egea ile Megane dördün sınıfı aynı zaten.
Aynı. Tıpatıp aynıdır. Yani değişen hiçbir şey yok.
Egea'nın bir altı dizelleri var.
Biraz dizelleri var. Onlar da çok güzel.
Onlar çok fena. Çok fena gidiyor ama fren mesafesi biraz problemli.
Dur. Ege'ye değineceğiz. Ege'ye sonra değineceğiz. Biraz.
Aynen, konu çok. Megane dörtten ilerleyelim.
O da Megane dörtten ilerleyelim mi? Yol tutuşuna gelirsek. Şimdi herkesin merak ettiği bir şeydir yol tutuşu. Ben kendim taş paket sürdüğüm için konuşuyorum. on altı inçli, on altı inçli. Yani yol tutuşu fena değil. Ha, elbette ki bir bizim Türk milletindeki Focus deriz ya, güzel bir yol tutuşu vardır. Ha, onun kadar olamaz.
Hı.
Yok zaten. Ama bir Renault'un klasmanına bakarsak bence güzel bir yol tutuşu var. Yani ben beğeniyorum. Kötü bir yol tutuşu yok. Arkalarda, yani bunu her yerde söylemezler. Arkalar torsiyon geliyor bu arada. Bağımsız değil. Bağımsız süspansiyon yok, torsiyon.
Yol tutuşuna eksi bir ne yazık ki yani.
Çok eksi. Çok çok eksi.
Bağımsız olaydı daha iyiydi.
Yani şimdi kıyaslamak istemiyorum ama benim arabada bende Jetta var. iki bin on iki model Jetta, yani eski artık. Bende bağımsız var. Çok fark ettiriyor. Yani yokuş.
Aynı sınıf bir araba.
Aynı sınıftayız ki ben çok eskiyim.
İkisi de C sınıfı bir araba. Yani C sınıfı bir araba olmasına rağmen işte maliyetlerden ötürü, satış politikasından ötürü biri torsiyon, biri bağımsız geliyor.
Yani doğru, evet. <clears throat> Yani benim girdiğim viraja Megane giremiyor. Biz denedik. Zamanında arkadaşlar da denedik.
Giremez yani. Ha şimdi bileğine çok güvenenler yok. Ben girdim çıktım, şöyle attım, şöyle yaptım. Şans. Ama kötü bir yolda, bozuk bir yolda ne yazık ki patlama riskin çok yüksek.
Çok.
O yüzden torsiyonlu arabaya çok güvenmemek lazım.
Tabii.
Ha, arabaya coilover koyarsın, yay koyarsın, o ayrı bir şey, lastik koyarsın ama normal stok bir araba için konuşursak tehlikeli olur.
Yani gidip Megane'ın şimdi ikon paketinin bir de opsiyon jantı da var. on sekiz jant da takabiliyorsun şu Elmas kesim dediğimiz opsiyon jant.
Yol tutuşunu güzel yapar.
Yol tutuşu manyak güzel oluyor.
Konforu belki bir tık düşürür.
Yani konforu düşürüyor. Ya onu gidip ne bileyim bir Egea'ya taksan, Egea'ya da on sekiz jant tak. Egea'nın da zaten şeyi güzel. Yol tutuşu kötü değil yani. Güzel bir yol tutuşu var. Videolarda da görüyorduk yani. Güzel bir yol tutuşu var. Yani önemli olan burada en baz versiyondaki yol tutuşa önem etmek gerekiyor. Yani biraz daha ona konuşmak gerekiyor. Sen ne diyeceksin ustam bu motor konusunda?
Şimdi sıra mekaniğe geldi. Yani mekanikten ötürü arabayı aldın. İkinci el olarak şanzıman, motor, alt takım.
Farz et ki ben araba aldım. Sen kendin araba alıyorsun.
He.
Megane bir beş dizel ikon paket seksen bin kilometrede. Alır mısın? Ya da ne tavsiye edersin?
Şimdi seksen bindeki bir Renault motoru çok genç bir motordur. Çünkü seksen bin kilometre hiçbir şey Renault için. Yani ben e, motor yaptığım zaman ticari taksilerde Renault semboller var. Aynı motoru kullanıyorlar. bir milyon kilometredeki Renault'un motorunun söküldüğünü biliyorum. Yani motor bir milyon kilometre, motor kırılmamış. Sadece şikayeti yağ yakmaydı. O da gayet normal bir şikayet. Araba bir milyon kilometreye gelmiş. Kim sanki Megane dörtte bir milyon kilometre yapacak değil mi? Yani şahıs olarak. Yap, yapmaz.
Yok.
Yani motordan dolayı hiçbir problem yoktur. Motorları gayet sağlamdır. Motorların ee, şöyle bir problemi var. Daha çok enjektör diyelim. Kötü yakıt kullanırsan enjektörler işeme yapıyor. Yani yakıt nozulları bu bozuluyor. Yakıtı düzgün püskürtemiyorlar. Bu da arabanın piston eritmesine yol açıyor. Videoda bahsetmiştik arkadaşlar. Yukarıya koyarım. Ee, Renault bir beş motorunu inceliyorduk. Oradaki kronik sorunlarını ele aldık. Problem bu. Bir de şanzımanlarında e, çoğunlukla şey oluyor. Şanzıman beyni yanma sorunu var. Bu da bakımsızlıktan ötürü. Bir de e, arabayı çok ağır kullandığınız zaman ne yazık ki bunlar yol açılabiliyor. Şanzıman çok ısınıyor. Şanzıman çok ısındığı zaman şanzıman yağı da bozuluyor. İnsanların kafasında şöyle bir şey var. Şanzıman yağı ömürlüktür. Öyle bir şey yok. Şanzıman yağının ömrü arkadaşlar arabadan arabaya değişir ama ortalama kırk bin kilometredir. Yani kırk binden kırk bine <laughs> şanzıman yağı değişir. Millet iki yüz bin üç yüz bin biniyor. <laughs> Yani ah, bu arkadaş. Otomatik şanzımandan bahsediyorum ben. E D C şanzımanlar. Bunlarda işte beyin yakma problemi var. Beyinleri bozuluyor. Bu da işte dediğim gibi çok e, hor kullanmaktan oluyor. O da nasıl işte P'den R'ye, R'den de hızlı hızlı geçişler. Bunlar beyni yoran şeyler. Yani ne kadar ufak şeyler olsa da beyin bundan etkileniyor. bir beş dizel motor mükemmel motor. Yani hiç böyle bozacak bir motor değil. Bir de şu var. Önemli olan arabanın ustası var mı? Şimdi İstanbul'dan çıktın gittin başka bir şehre, Anadolu şehrine. Orada sıradan bir usta gayet motoru yani başarılı yapabilir. Çünkü çok motorun tesisatı, motor mekaniği çok teferruatlı değil yani. Ondan dolayı kafanız rahat olsun. Ustası vardır yani iyi kötü anlar. Ha zaten bir beş motoru yapamayan usta demesin kendine. Sanayiden çıksın gitsin. Ha.
Kalfalık diye başlıyor.
Ha aynen bir beş dizel artık hemen hemen çırakları biliyor. Yani basit bir sistem var. Zor sistemi yok. Sentesiydi, başka bir ayarıydı. Çok zor değil yani. Ufak tefek biraz motor dar olduğu için işçilik biraz daha zor. Yani daha çok çaba sarf etmeniz lazım yaparken tamirci arkadaşlar için. Başka bir zorluğu yok yani. Megane dördümüzün iç tasarımından bahsettik. İçi güzeldi. Masaj koltuğu vardı kimisi paketlerinde. Işıkları vardı içinde. Ses sistemi nasıl?
Normal.
İdare eder. O paket için idare eder bir ses sistemi var.
Yani tabii.
Onda F bir var mı?
F bir yok.
F bir yok mu? F bir arkadaşlar direksiyondan vites atma. Ona F bir deniyor. F bir yok. dört cam otomatik. <laughs>
Ya tabii en güzel özellik oğlum bence.
dört cam otomatik. Ha şu zamanda bile otomatik olarak çıkmayan bazı modeller var yani. Yok değil. Hangilerinde var mesela?
Clio'ların boş paketlerinde hala çevirme.
Heh, yani mesela. Ha, sınıf farkı var ama var yani, yok değil. Ha, şu zamanda bile adamlar o otomatik cam şeyini koymaktan bile eriniyorlar. Niye? Maliyet işte.
Ama para abi.
Anladın mı? O ufacık şey çünkü adam arabadan kaç bin tane üretiyor. Megane dördümüzün iç tasarımından bahsettik, dış tasarımından bahsettik, yürüyen mekaniğinden bahsettik. Mekanik olarak dört tekerlekli disk fren sistemi var. Arkalarımız torsiyonlu arkadaşlar. Bu biraz yol tutuşunu etkiliyordu. Motorumuz çok sevilen bir beş dizel motor. Ben de bu motoru çok seviyorum. Yani revizyon sonrası arkadaşlar çok randıman veren bir motor. Yani normalde kendisi de zaten çok randımanlı. Yani bir milyon kilometre kadar binilebilecek bir motor. Biz arkadaşlar bu tecrübeyi ticari takside gördük. Çünkü ticari taksilerde özellikle Renault sembollerde kullanılan bir beş dizel motorlar bir milyon kilometreye kadar rahatlıkla görüyor. bir milyon olmasa bile yedi yüz bin, sekiz yüz bin gibi kilometreler arkadaşlar ulaşabiliyor. Bu da motorun ne kadar güzel tasarlandığına bir örnektir. Çalışma sisteminin ne kadar uyumlu olduğuna bir örnektir. Yani Renault alacak arkadaşlar ve özellikle Megane dört, ben alır mıyım? Ben de alırım. Renault mesela Megane dört, ben şu an kendi aracımı satsam alırım yani, almam değil.
Ben düşündüm.
Ha, değil mi?
Düşündüm ki alıyordum, son anda aksilik çıktı benim.
Ben de alırım ama e, şöyle bir durum var, işte kilometre biraz önemli. Eğer yüksek kilometrede bir Renault bir beş motor alacaksanız bir beş dizel, arabanın çalışmasından şikayetçisiniz ya da kulağınızda motorun sesi biraz farklı geliyorsa arabanızı bir enjektörcüye göstermenizi tavsiye ederim. Çünkü enjektörden dolayı motor yanma şansınız çok yüksek. Bunların zaten kronik problemi enjektör nozulları biraz hassas, kötü püskürttüğü zaman, yani tam püskürtme işlemini gerçekleştiremediği zaman yakıt tam yanamıyor ve bölgesel olarak tam yakıtın yanması hacmi dağılıyor sağa sola. Yani tek bir yerde bir telefon çaldı arkadaşlar. En son enjektör nozulundan bahsettik. İşte enjektör tam yakıtı püskürtemiyor arkadaşlar. Yakıt ateşleme odasında biraz saçma sapan bir dağılımı oluyor. Bundan dolayı piston erime olayı gerçekleşiyor. O da yakıtın tek bir bölgede yanmaya başladığı için tek bir noktada arkadaşlar yüksek sıcaklık meydana geliyor. Bu da pistonu eritiyor. Erimeye başlıyor. Yani lav bir yere akar, orayı eritir gider ya. Aynı o şekil piston tepesine gelen o yakıt birikimi pistonu eritmeye başlıyor. Bu da enjektörden kaynaklanan bir hasardır. Bu da enjektörün bozulması nasıl oluyordu? Dediğim gibi kötü yakıt, yani ismini ilk defa duyduğunuz istasyondan yakıt alırsanız böyle bir durum yüzde doksan gerçekleştirecektir. Yani bunun kaçarı yok. Ya da mazot filtresini arkadaşlar değiştirmezseniz gene meydana gelebilecek bir hasardır. Bu tamamen bakımsızlıktan meydana gelen bir arızadır. Yani bir motora zaten dikkatli baktın mı? Ya bak ticari taksi bile, yani ticari taksi bile arabanın motoru arkadaşlar bir saat istop edip etmiyor. Yani sabah şoför alıyor, akşam bir daha başka bir şoförü teslim ediyor. Araba yaklaşık olarak var ya en az on altı on yedi saat çalışıyor en az günde. İstop etmeden yani.
Çok.
Bak en az. Bak motor istop etmiyor, sürekli çalışıyor. Yani bir şahıs o motoru nasıl bozsun? Bozamaz yani. Bakım yaptıktan sonra rahatlıkla binebilir. Yani kimisi, yani bak şimdi Megane dördün tasarımını veya yol tutuşunu beğenmeseler de Megane dördün motoru gayet gayet güzel.
Bizde de şey var işte.
Yani o kasaya o motor çok fazla, öyle diyeyim sana, dayanıklılığı
Dayanıklı konusunda öyle diyorsan öyledir yani.
çok. Yani o motoru kolay kolay kimse bozamaz. Ya zaten biz şahıs olarak bir arabayı ne yapıyorsun ki? A noktasından B noktasına ulaşım için gidiyorsun. Sen arabayla rally yapmıyorsun. Piste koşturmuyorsun arabayı. Yani zaten hız sınırları var. Bunlara uydu mu yol tutuşunda çok bir önemi kalmıyor burada. Çünkü viraja zaten sana levha diyor ki viraja altmış yetmişe gir. Hız kurallarına uyarsanız arabanın dört dörtlük bir arabadır. Arabayı zaten piste koşturun demiyoruz size. Ee, bir, kilometresine dikkat edin. İki, motorun çalışmasına kulak verin. Motor nasıl çalışıyor? Üç, arabanın vites geçişleri nasıl? Vuruntulu mu değil mi? Rampalarda kaçırma yapıyor mu?
R'de bir deneyin. Yani biz tecrübe ettik.
Yani R'de bir deneyin. Bunları bir deneyin arkadaşlar. Zaten şu üç tane kurala dikkat ettiniz mi? Arabanın başka zaten bir kronik sorunu yok. İşte enjektör sorunu demiştik. Şanzımanda ufak bir problem var. O. Bir de kilometresi.
Ya enjektör sorununu anlayabilirsin aslında ya.
Zaten motorun çalışması size her şeyi belli ediyor.
Çalışması değişiyor.
Yani az çok araba bilen bir insan motorun çalışmasını az çok kulağa aşina olmuştur.
Yani bir beş dizel motor zaten böyle biraz hani sesli çalışıyor zaten. Sesli çalışan bir motor. Birincisi bir yağ kapağının şeyini açın. Bir yağ çubuğunu bir çıkarın. Zaten yağ kapağıyla çubuğu aynı yerde onun. Yağ çubuğunu bir çıkarın abi. Yağ atıyor mu atmıyor mu? Bir.
Bak orada bir şey demek istiyorum. Şimdi motorun oradan e, durumunu iyi kötü anlayabilirsiniz. Oradan yağ dolum kapağını açtığınız zaman bir buhar çıkacaktır. Şimdi o buhar çıkması tamamen motoru size anlatmaz. Çünkü eğer motorun havalandırması tıkalıysa oradan araba yağ atar. O yağ dolum kapağını açtığınız zaman oradan eğer çok büyük buhar geliyorsa onun başka nedenleri de olabilir. Yani her buhar gelen motor ölü değildir. Eğer motorun havalandırması tıkalıysa oradan arkadaşlar yağ buharı atar. Bu normaldir.
Ustam burada keseceğim ama özür diliyorum sözünü.
Ha.
E, Volkswagen'lerde, dizel motorlarda bu normaldir mesela hava atması. Buhar, buhar atıyor.
Evet, o ayrı bir konu kardeşim.
Yani bu kronik sorunla alakalı değil. Arabanın kronikleşmiş şeyi bu. Atıyor araba yani. Ben geçen bir ara bir bir altı dizel bakmaya gittim. Golf.
He.
Abi açıyorsun duman çıkıyor.
Bir saniye. Konumuz ne bizim?
Ama buhar dedin ya ondan.
<laughs> Tamam, onu başka türlü anlatacağız.
<laughs>
Megane dört gayet güzel bir araba. Ben de yani bir sanayici olarak, çünkü Megane dördü biliyorum. Ustası var, yedek parça sıkıntısı yok. Alınabilecek bir arabadır. Videomuz bu kadardı. Kanalımızın konseptinden çok farklı bir video çektik. Biraz daha dedik farklılık olsun. Bizim yani şu Ubey'i de seni tanıtmadım arkadaşlar. Ubey e, videolarımı çeken arkadaştır. Kameraman arkadaştır. <laughs>
Arkada sizin görmediğiniz tüm işleri halleden rejisi, ses uzmanı, <laughs> e, ondan sonra kameramanı, yani arkadaki tüm işleri halleden kişi benim aslında. Biz iki kişiyiz.
Arkadaş videoyu çeker, ben de edit yaparım arkadaşlar. İkimiz böyle anlaşmalı şekilde çalışıyoruz. Sigortasını yatırıyorum. <laughs> Yüksek ihtimal çok kişi tanımadı seni. Ama eski videolara gelirseniz kanalın ilk videolarına orada bir görürsünüz. Videolarıma yardım ettiğin için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu video bu video için katıldığın için de teşekkür ediyorum.
Benim için bir zevkti.
Zaten bu işte sen keyif alıyorsun, araba işi. Hem kendimizi geliştiriyoruz hem de e, araba alacak kişilere, Megane dört alacak kişilere ufak da olsa bir tavsiyemiz oluyor. Ha, bizim konuşmamız çok büyük bir etken olmuyor ama çorbada bizim de tuzumuz olsun diyoruz. Video bu kadar arkadaşlar. Eğer başka arabalarına böyle bu iki kişinin yorumunu merak ediyorsanız arabalar hakkında yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Kanalımız yeni, destek için ne yapmayı unutmuyoruz? Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyoruz.
Abone olun.
Videoyu izlediğiniz için arkadaşlar teşekkürler.